Herkese merhabalar. Bugün karşınıza ASUS Vivobook N yedi bin altı yüz P C notebook'unu anlatmak için geldim. Şimdi şunu söyleyeyim. E, Asus'un Vivobook serisinde farklı farklı seviyelerde notebook'lar var ama, e, bu notebook'un da en büyük özelliği diğer bazı modellerinde olduğu gibi OLED bir ekrana sahip olması. Fark olarak şunu söyleyeyim, bu on altı inçlik bir notebook. Oldukça büyük ve keyifli bir ekrana sahip ve daha açtığınız andan itibaren de O L E D'in avantajını burada görebiliyorsunuz. Önceki incelemelerimizde olduğu gibi burada da Asus'un kendi arkasında, e, elinize gelebilecek bir logosu bulunuyor, hafif çıkıntılı ve tamamen alüminyum bir, e, kasaya sahip. Hafif bir kasa, e, bir nokta doksan altı kilogram, yani iki kilogramın biraz daha altında bir, e, ağırlığı var ve beraberinde gelen şarj cihazı da oldukça hafif ve hızlı şarj özelliğine de sahip. Bu da başka güzel bir özelliği. Bu notebook'a baktığımız zaman en çok özelliğimi çeken şey şu oldu. Klavyenin arkadan aydınlatması var ve, e, klavyede dizilim olarak baktığınız zaman kullandığınız tuşlar beyaz ama onun dışında işte Numlock'tur, Alt'tır, Control gibi diğer tuşlar da gri olarak renklendirilmiş. Bu da özellikle çalışırken ilk bakışta, e, tuşları ayırmanız konusunda size büyük bir avantaj sağlıyor. Escape tuşunu da turuncu yapmışlar ki bayağı gözünüze çarpsın diye. Notebook'un üzerindeki açma kapama tuşu tabii ki parmak izi okuma, e, özelliğine de sahip. Bu sayede bir güvenlik de sağlanmış. Büyük bir touchpad'i var. Bir de genel olarak notebook'a baktığınız zaman kullanım kolaylığı açısından üzerinde hemen özelliklerini dizmişler. Bunda da şunlar var ki, e, GeForce'un kendi dahili ekran kartı var. Bunun üzerinde bir üç bin elli bulunuyor dört gigabaytlık. on altı gigabayt RAM'i var ve bir terabaytlık bir M iki S S D'ye sahip. Yani notebook benim en sevdiğim şey, açıl dediğin zaman açılıyor ve hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor. İçerisinde Windows on bir de gelmiş. Yani ekstra bir Windows on bir satın almak zorunda değilsiniz. Elindeki notebook'a baktığınız zaman üzerindeki ekran kartı ve tüm bu anlattığım yedinci nesil işlemci eklediğimiz zaman konfigürasyonla beraber aslında size şunu anlatıyor. Benimle beraber OLED ekranın da avantajını kullanarak çok, e, performanslı bir şekilde çalışabilirsin. Özellikle, e, üç D işler yapıyorsanız, fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız, e, oyun yapımcılığıyla uğraşıyorsanız ekranın verdiği kaliteli görüntü sayesinde ve konfigürasyonun gücü sayesinde çok performanslı bir şekilde istediğiniz yerden çalışma imkanına sahipsiniz. Artı üç bin elli sayesinde tabii ki, e, A sınıfı veya A plus sınıfı dediğimiz mesela Witcher üç gibi oyunlarında altmış F P S üzerinde oynayabilirsiniz. Çünkü ekran aynı zamanda size E, sıfır nokta iki milisaniyelik bir tepkime süresi de veriyor. altmış hertzlik bir ekranımız var. Bunu da size ek olarak söyleyeyim. dört K çözünürlüğe sahip bir ekrandan bahsediyorum bu arada. on altı inçte büyük bir çalışma alanı size sağlıyor. OLED diye üzerine basa basa tekrar söylemek istiyorum. OLED ekranın en büyük avantajı bildiğiniz gibi özellikle siyah renkleri size gerçek siyah olarak vermesi ve canlı renkleri de en iyi şekilde size performans olarak sunması. Burada yüzde yüzlük bir D C I P üç renk gamutu desteği var. Burada bir nokta sıfır yedi milyar renk desteği anlamına geliyor. Yani daha önce söylediğim gibi görsel üzerinde çalışıyorsanız bu ekran size harika bir performans veriyor. Ama madem çalışmaktan bahsediyoruz, burada bir e, TÜV Rheinland e, destekli bir sertifika da var. Bu da işte mavi ışık e, göz koruması imkanını size veriyor. Yani yüzde yetmiş civarında sizin gözünüzü koruyor. E, renk, e, ekran parlaklığı konusunda size çalışma esnasında kolaylık sağladığı için de uzun süre çalışırken bile sizi e, yormuyor veya daha az yoruyor diyebilirim. Uzun süre çalışmak derken buradaki pil performansından bahsetmek lazım. yedi ila sekiz saat arasında bir çalışma, işte Netflix'te film seyretme veya işte, e, ofis programlarını kullanma gibi bir performans size veriyor ama tabii ki oyun oynayacağım derseniz burada biraz daha performansınız değişebilir. Witcher üç üzerinden gene yürüyeyim. Mesela Witcher üç e, oynayacaksanız eğer, Wild Hunt oynayacaksınız. Orta ayarlarda seksen üç ila altmış e, F P S arasında bir performans alma imkanına sahipsiniz. Bu da size az çok e, diğer oyunlarda alacağınız performans konusunda bir fikir verecektir. Ses kısmına geçersek eğer, altta bulunan hoparlörleri sayesinde ortalamanın üzerinde bir ses performansı da alıyorsunuz. Ben genelde ekranda okuduklarını söylemeyi sevmiyorum ama burada da gene tabii eklemekte fayda var. Yan tarafa baktığınız zaman burada bir H D M I Thunderbolt çıkışı ve bir U S B çıkışı görüyorsunuz. Bir de microSD kart girişi var. Bunlar sağ tarafta bulunuyor. Ha, e, dersiniz ki mouse'umu sağ tarafta kullanacağım. Evet, biraz mouse'unuzla, e, U S B girişi arasında fark koymanız gerekebiliyor ama masanız büyükse büyük bir problem olmaz. Sol tarafa baktığınız zaman ise iki tane daha U S B, e, girişini görme imkanına sahipsiniz. Son olarak enteresan bir şey daha söylemek istiyorum. Burada geniş bir touchpad'imiz var. Touchpad'in hemen sağ üzerinde böyle küçük bir, e, yuvarlak bir ikon görüyorsunuz. Bu ikonun üzerinde sol tarafa doğru parmağınızı kaydırdığınız zaman Asus'un ekranının üzerinde bir dial pad çıkıyor. Bu yuvarlak böyle yazılımsal bir, e, aygıt diyeyim size kullanabileceğiniz. E, üzerinde şu anda bunu hiçbir şey yokken kullanırsanız yalnızca sizin ekran üzerinden ses ayarı ve parlaklık ayarı yapmanızı sağlıyor. Ama dial pad'i özelleştirme imkanına sahipsiniz. Bu da özellikle, e, Adobe ürünlerinden beraber mesela Premiere veya işte Photoshop kullanıyorsanız buraya diğer ekstra özellikleri ekleme imkanı size veriyor. Böyle enteresan değişik bir tool'u da, e, değişik bir aygıtı da Asus bu cihazın içerisine eklemiş. Gene sol tarafa doğru, touchpad'e dokunarak bu dialpad'i isterseniz kapatabiliyorsunuz. Bu da sizin aslında mouse'a çok da ihtiyacınız olmadan bazı ayarları yapma imkanını size veriyor. Notebook'un üzerinde Ice Cool Plus Fan soğutma teknolojisi var. İki tane fan bulunuyor üzerinde ve bunun sayesinde çalışırken notebook'unuz çok ısınırsa eğer fanlar devreye giriyor ve notebook'unuzu soğutuyor. Özellikle bu yaz aylarında e, çalışırken size bayağı faydası dokunacaktır. Arkadan aydınlatmalı üç farklı aydınlatma seviyesi bulunan bu klavyeyle çalışırken tabii ki yüksek bir bağlantı isteyeceksiniz. E, notebook'ta Wi-Fi altı desteği var. Bu da önceki Wi-Fi desteğine göre yaklaşık olarak üç kat e, fazla hız alabileceğiniz anlamına geliyor. E, notebook'un üzerinde hemen üst kısmında bulunan kameranın da bir kalkanı var. Bunu böyle rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Bu sayede kendi güvenliğinizi de sağlama imkanına sahipsiniz. Peki benim fikrim ne dersiniz? Ee, şunu söyleyebilirim. Hani çok zorlayıp ekstra bir şey negatif bulmak istersem e, tuşlar açık gri olduğu için notebook'unuzu temiz kullanmanızı tavsiye ederim. Parmaklarınızı pizza yiyip buna dokunmayın. Biraz çabuk kirlenebilir ama onun dışında çok şık bir görüntü verdim. Tabii ki eklemek istiyorum. Asus'un notebook ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Eğer bir sorunuz, bir yorumunuz varsa lütfen aşağı yazma konusunda elinizi her zaman söylediğim gibi korkak alıştırmayın. Sonraki incelememizde görüşürüz. Hoşçakalın.